Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri çift sayıdır? 1, 3 üzeri 20 artı 4 üzeri 30, 2, 5 üzeri 42 çarpı 8 üzeri 25, 3, 3 üzeri 121 çarpı 8 üzeri 121 artı 6 üzeri 0. Bu sayıları dikkatlice inceleyip hangilerinin çift veya tek olduğuna karar vereceğiz. Bunun incelemesi oldukça kolaydır. Üstlerine hiç bakmadan üstlerini iptal ediyorum. 3 tek sayıdır, 4 çift sayıdır. Tek sayıyla çift sayının toplamı tek sayı çıkar. 3 ile 4'ü toplasanız 7 eder. Burada bir teklik söz konusu. İkinciye baktığımız zaman üstlerini yine görmeyelim. Çünkü tek sayının tüm kuvvetleri tektir. Çift sayının da tüm kuvvetleri çifttir. Burada da tek sayıyla çift sayının çarpımı söz konusudur. Eğer bir tek sayıyı çift sayıyla çarparsanız sonuçta çift sayı bulursunuz. Demek ki 2 sağlar. Burada baktığımız zaman 3 üzeri 121 tek sayı, 8 üzeri 121 çift sayı. Tekle çiftin çarpımı buradan çift olur. Burası çift oldu. Artı 6 üzeri 0 var burada. 6 üzeri 0 demek bir sayının sıfırıncı kuvveti 0 hariç hep 1'dir. Çift sayıyla 1'i toplayacak olursanız sonuçta bir tek sayı elde edersiniz. Dolayısıyla sadece 2 sağlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir çift ve bir tek sayının farkı tektir. Yani bir çift sayıdan bir tek sayıyı çıkarttığımız zaman sonuçta tek çıkması lazım. Hemen buna bir örnek verelim. 2'den 1'i çıkaracak olursak çift sayıdan tek sayı, bakın 1 kaldı tek sayı, demek ki bu doğru. İki çift sayının toplamı çifttir. Evet, iki çiftin toplamı gerçekten çifttir. Çünkü 2 ile 8'i toplasanız 10 eder. Sonuçta bir çift sayı olur. Doğrudur. İki tek sayının toplamı çifttir. İki tane tek sayıyı toplarsanız sonuçta çift sayı elde edersiniz. Bu da doğru. Yani 3 ile 5'i toplarsak 8 eder. Bu da çifttir. Bu da doğru. Tüm rakamların çarpımı çifttir. Rakamlar dediğimiz 0'dan 9'a kadar olan sembollerdir. 0'dan 9'a kadar çarptığımızda 0 yutan eleman olduğu için sonuçta 0 olur. 0 da çifttir. Buradan bu da doğru. Demek ki yanlış seçenek de E seçeneğiymiş. Onu da kontrol edelim. Ardışık iki tam sayının çarpımı tektir diyor. Ardışık 2 ile 3'ü çarpacak olsanız 6 eder, çift olur. 5 ile 6'yı çarpacak olursanız 30 olur. Aynı şekilde tüm ardışık sayıları 5, 6, 7, 8, 8, 9 hep çarptığınızda çift elde edersiniz. Yanlış olan seçenek E seçeneğidir.
Mutlak değer 5x eksi 4 eşittir 11 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Mutlak değer demek bir sayının mutlak değeri o sayının sıfır noktasına olan uzaklığıdır. Mutlak değer negatif olamaz. O yüzden içerideki ifade ya eksi 11'dir veya da artı 11'dir. O yüzden biz 5x eksi 4 eksi 11 olabilir. Bunu çözmemiz lazım. 5x eksi 4 artı 11 olabilir. Eksi 4'ü karşıya atarsam artı olarak geçer. 5x eşittir eksi 11 artı 4'ten 5x eşittir buradan eksi 7 olur. Her iki tarafı 5'e bölersem x'i eksi 7 bölü 5 bulurum. Çözümün bir tanesi budur. Burada 5x eksi 4 artı 11'de eksi 4'ü karşıya atacak olursam 5x eşittir 11 artı 4 olur. 5x buradan 15. Her iki tarafı 5'e bölersem x'i 3 bulurum. Benim çözüm kümem eksi 7 bölü 5 ile 3'tür. Dolayısıyla doğru seçenek E seçeneğidir. 3x eşittir 7'ye 2x eksi y bölü 3 eşittir 22 olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Bu oran orantı sorusudur. 3x 7'ye eşitse 3 7'nin bir katı, 7 de 3'ün bir katı olmalı ki bu eşitlik sağlansın. X gördüğüm yere 7k, y gördüğüm yere 3k yazacağım. Hemen şurada yazıyorum onu. 2 çarpı 7k eksi y yerine 3k yazdım bölü 3 eşittir 22. 2 kere 7 14. 14k'den 3k çıkarırsak 11k olur. Burada da 3 ile 22'yi çarpacak olursak 22 çarpı 3 oldu. Her iki tarafı 11'e bölüyorum. 11'e böldüğümde biz buradan k'yi 22'yi 11'e bölersek 2 defa 6 buluruz. X dediğimiz bizim 7k idi. 7 kere 6'dan x'i 42 bulduk. Y dediğimiz 3k idi. 3 kere 6'dan da y'mizi 18 bulduk. X ile y'yi toplayın diyor bize. Yani 42 ile 18'i toplarsak buradan 60 sonucunu buluruz. A bölü B 2 bölü 5 ve B bölü C 3 bölü 8. 3A eksi B artı C 860 olduğuna göre A kaçtır? Bu türden sorularda A sayısı 2'nin bir katıdır. B sayısı 5'in bir katı. Burada ise B bölü C'de B 3'ün bir katı, C ise 8'in bir katıdır. Her ikisinde de ortak olan B'lerin en küçük ortak katına bakıyorum. 5 ve 3. 15'te birleşir. O zaman ben ilk A bölü B ifadesini 15 yapmak için her ikisini de 3 ile çarpıyorum. Bu durumda A'yı 6K buldum. B'yi de 3 kere 5 15K buldum. Gerçekten bunları birbirine böldüğüm zaman 2 bölü 5 diye sadeleşir. Burada da 15 yapmak için 3'ü 5 ile çarpacağım için aşağıya da 5 ile çarpıyorum. Bu durumda B'yi 15K, C'yi ise 8 kere 5 40K bulurum. Bu ifadede sadeleştirdiğim zaman yine 3 bölü 8'i bulurum. Şimdi verilen eşitlikte yerlerine yazıyorum. 3 çarpı A yerine 6K yazıyorum. Eksi B yerine 15K yazıyorum. Artı C yerine de 40K yazıyorum. Eşittir 860. 3 kere 6 18 eksi 15K artı 40 eşittir 860. 18K'den 15K çıkarırsak 3K, 40K daha. Burası 43K etti. 43K 860 ise her iki tarafı 43'e bölecek olursam K'yi 20 bulurum. Bizden istenen neydi? A. A'ya biz ne dedik? 6K dedik. 6K 6 çarpı 20 demektir. Buradan 120 sonucunu buluruz. Yeni bir soruyla yine beraberiz. Yukarıdaki bisikletin büyük tekerleği küçük tekerleğin 3 katı büyüklüktedir. Buna göre ikisi toplam 24 defa döndüğünde büyük tekerlek kaç defa dönmüş olur? Burada büyüklüğü dediği zaman çevresinden bahsediyor. Yani küçük tekerleğin çevresi K kat kadarsa büyük tekerleğin çevresi 3K kadardır. Diyor ki küçük tekerleğin 3 katı büyüklüktedir. Buna göre ikisi toplam 24 defa dönüyor. Bu dönmeye geldiği zaman küçük tekerlek 3 defa dönecek ki büyük tekerlek bir defa dönsün. Yani toplam dönüş sayısı bunun bir defaysa küçük tekerleğin 3 defa olması lazım ki küçük olduğu için. Yani 1D ile 3D'nin toplamı 24. Bize sordu büyük tekerlek kaç defa dönmüş olur diyor. Biz burada D'yi bulursak bunu çözeriz. Bir dönüş, 3 dönüş daha 4 dönüş eder. 4 dönüş 24 ise burada D'yi her iki tarafı 4'e bölerek 6 buluruz. Yani küçük tekerlek bunun 3 katı 18 defa dönecek. Büyük tekerlek 6 defa dönecek. 1 bölü 8 küçüktür A, küçüktür B, küçüktür C, küçüktür D, küçüktür 1 bölü 3 sıralamasında birbirini izleyen sayılar arasındaki farklar eşittir. Buna göre A, B, C, D toplamı kaçtır? Bu türden soruları aradaki sayıları bulmak için bir genişletme yaparız. 8'de 3 ne de birleşir? 24'te. Burayı 3 ile çarpıyorum. Burayı da 8 ile çarpıyorum. Hem payı hem paydayı. Bu durumda burası 3 bölü 24 küçüktür A, küçüktür B, küçüktür C, küçüktür D oldu. Burası da 8 bölü 24. Bu araya acaba yeteri kadar sayı sığıyor mu? Bakalım. A'yı 4 bölü 24 şeklinde düşünsek, B'yi 5 bölü 24, C'yi 6 bölü 24, D'yi de 7 bölü 24 şeklinde sığdığım zaman araya sayılar yeteri gibi sığdı. Topluyorum bunları.
4 6 daha 10, 5 7 daha 12. Buradan 22 bölü 24 bulurum. Bunda gerekli sadeleştirme yaparsak her ikisini 2'ye bölecek olursam 11 bölü 12 toplam değerini bulurum. A 4 bölü 10, B 444 bölü 100, C 440 bölü 100, D 4444 bölü 1000 olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Bu türden bir sıralama yaparken paydalarını eşitleriz. 10, 100 ve 1000'i görüyoruz. Hepsi 1000'de birleşir. Burayı 1000 yapmak için pay ve paydayı 100'le çarpıyorum. Bu durumda A sayımız 4000 bölü 1000 olur. Pardon, 400 bölü 1000 olur. Burayı aynı şekilde 10 ile çarpıyorum. B sayımız 4440 bölü 1000 olur. Burayı 10 ile çarpıyorum. C sayımız 4400 bölü 1000 olur. D için bir şeyle çarpmama gerek yok. Burada payı en büyük olan en büyüktür. Burada D'nin en büyük olduğunu görüyoruz. En küçük olan burayı 100'e çarptığımızda 470'ti burası. A küçüktür. Daha sonra C sayısı. Daha sonra 4440 olarak B sayısı. En büyük sayımız da D sayısı. A, C, B, D küçükten büyüğe sıralamadır. 5 kök 6 bölü 2 artı 5 bölü kök 6 bölü kök 3 bölü kök 2 artı kök 2 bölü kök 3 işleminin sonucu kaçtır? Bu türden bir köklü sayı sorusunda paydaları eşitleriz öncelikle. Bunun altına kök 6 yazarım. Bunun altına 2 yazarım. Aynı şekilde bunları yer değiştirerek bunun altına kök 3, bunun altına da kök 2 yazarım. Aynı türden sayıları çarptığımızda kök dışına çıkar. Yani kök 6 ile kök 6'nın çarpımı 6'dır. Kök 6'nın karesi olur. Dışarı 6 çıkar. Dolayısıyla 5 çarpı 6'dan 30 bölü 2 kök 6 olur. Artı burada da 5 ile 2'yi çarparsak 10 bölü 2 kök 6 olur. Bölü kök 3'e kök 3'ün çarpımı 3'tür. 3 bölü kök 6 artı kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2'dir. 2 bölü kök 6. Paydalar eşit olduğu için toplayabiliriz. 30 10 daha 40 bölü 2 kök 6 bölü 3 ile 2'yi topladık. 5 bölü kök 6'dır ortak payda. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyorum. Yani 40 bölü 2 kök 6 çarpı kök 6 bölü 5. Burada kök 6'lar sadeleşir. 40'ı 2'ye bölersek 20 olur. 20'yi de 5'e bölersek buradan 4 sonucunu buluruz.
A sayısı eksi 2 üzeri eksi 5, B sayısı eksi 5 üzeri eksi 2, C sayısı eksi 3 üzeri eksi 4 olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Yani küçüklük büyüklük sıralaması. Bir sayının eksi kuvveti demek onu artı yapmak için 1 bölü A'nın n'inci kuvveti deriz. O zaman biz burada bunu yazarken eksi 1 bölü 2'nin artı 5. kuvveti. Tek kuvvet olduğu için önüne eksi işareti geldi. Buradan 1 bölü 2'nin 5. kuvveti 5 tane 2'nin çarpımı 32 bulduk. A sayısı küçük bir sayı. B sayısına bakalım. Bu zaman artı yapmak için eksi 1 bölü 5'in karesi. Çift kuvvet olduğu için artı olacak. 1 bölü 5'in karesi. 5'in karesi 25'tir. C sayısına bakalım. Bu da eksi 1 bölü 3'ün artı 4. kuvveti. Çift kuvvet olduğu için bu da artı olur. 1 bölü 3'ün 4. kuvveti 4 tane 3'ün çarpımıdır. 4 tane 3'ü çarparsanız 81 bulursunuz. En küçük sayı belli oldu. Negatif olduğu için A sayısı A küçüktür. Sonra bakıyorum 1 bölü 25, 1 bölü 81. Bir sayıyı 25'e mi bölsek daha küçük olur? 81'e mi bölsek? Tabii ki 81'e bölsek. Bu durumda C sayısı ikinci olarak küçük. En büyük sayımız burada B sayısıdır. Doğru seçenek B seçeneği. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere K eşleşmesi KAB, AB eksi BA biçiminde tanımlanıyor. KAB 54 olduğuna göre AB sayısı kaçtır? Bakın şu şekilde tanımlanmış. Demek ki ben bunun yerine yazacak olursam AB eksi BA eşittir 54 diyorum. Bizden sorduğu AB sayısı. Bunları çözümleyecek olursak birler basamağı onlar basamağı, yani 10A artı B şeklinde yazarım. Eksi burada yazacak olursam parantez açtım ki her ikisine dağıtayım. 10B artı A şeklinde yazdım. Eşittir 54. Eksiyi dağıtacak olursak 10A artı B eksi 10B eksi A eşittir 54. 10A'dan bir tane A çıkarırsak 9A olur. B'den 10B çıkarırsak eksi 9B olur. Eşittir 54. Her ikisinde ortak 9'ları görüyorum. 9'un parantezini alırsam A eksi B buradan 54. Her iki tarafı 9'a bölersem A eksi B'yi 6 bulurum. Bu ne demektir? A sayısı ile B sayısı arasındaki fark 6 olur. Seçeneklere bakıyorum. 7'den 2 çıkarırsam fark 5. 8'den 3 çıkarırsam 5. 8'den 5 çıkarırsam 3. 9'dan 1 çıkarırsam fark 8. 9'dan 3 çıkarsam fark 6. Evet, E seçeneğinde doğru seçeneği bulduk. Yani 93'ten 39'u çıkarırsak buradan 54 sonucunda buluruz. Sağlamasını da yapmış olduk.
X, Y, Z pozitif tam sayılardır. 2 üzeri 3x eksi 6 eşittir. 3 üzeri y eksi 2x o da eşittir. 5 üzeri 2y eksi z olduğuna göre z kaçtır? Bu türden sayıların birbirine eşit olması demek bir a sayısının sıfırıncı kuvveti 1'e eşit olduğu için hepsinin üssünün 0 olması demektir. Başka türlü bu eşitlik sağlanmaz. Bu durumda ben 3x eksi 6 eşittir 0'dan 6'yı karşıya attım. 3x eşittir 6. X'i buradan her iki tarafı 3'e bölerek 2 buldum. Bulduğum 2'yi şurada yerine yazacağım. Y eksi 2x eşittir 0'da x yerine 2 yazarsam y eksi 4 eşittir 0'dan y'yi 4 bulduk. Bizim ihtiyacımız olan z idi. Burada da onu yapacağız. 2y eksi z eşittir 0'da y yerine 4 yazıyorum. 2 çarpı 4 eksi z eşittir 0. Burası 8 ettiği için eksi z'yi karşıya atarsam z'yi 8 buluruz. Doğru seçenek B seçeneği. Aşağıdaki daire grafiğinde bir ürün ambarında bulunan fasulye, mercimek, barbunya, buğday ve nohutun dağılımı gösterilmiştir. Burada grafik var. Ürün ambarında 50 ton kuru fasulye bulunduğuna göre ambardaki en az miktardaki ürün ile en çok miktardaki ürün toplamının %40'ı kaç tondur diye soruyor. Daire grafiğini incelediğimizde burada verilmeyen bir kısım var. Barbunyanınki verilmemiş. Biliyoruz biz dairenin tamamı 360 derece. Bir toplayalım, burada kaç dereceye karşılık geliyor? 60, 30 daha 90, 150 daha 240, 105'te toplarsak 345. Demek ki burası 15 dereceye karşılık geliyor. Bize diyor ki kuru fasulyeden 50 ton varmış. 30 dereceye 50 ton karşılık geliyorsa 15 dereceye bunun yarısı kadar 25 ton karşılık gelir. En çok miktarda da buğday var. Buğday 150'ymiş. 30 ile 150 arasındaki farkı görüyorsun. Tam 5 katı. 50'nin 5 katını alacak olursam 150 dereceye de 250 ton karşılık gelir. En az miktarda 25 ton, en çok miktarda 250 ton. İkisini toplayacak olursak 250 ile 25'i buradan biz 275 ton buluruz. 275 tonun %40'ını bulacağız. 275'i %40 ile çarpıyorum. Şöyle sadeleştirirsem 2 bölü 5 olur. 27'de 5, 5 defa, 25'te 5 defa, 55'te 2'yi çarparsak buradan 110 ton buluruz.